Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Ayhan. Uzun zamandır ürün incelemesi yapmıyorduk. Bugün yanımda Philips Hue'nun Belle ya da Bell, artık ben Belle diyorum öyle yazıldığı için. Philips Hue'nun Belle ürünü var yanımızda. Biraz pahalı bir ürün. Go Belle diye geçiyor. Go takısı ne kazandırıyor bize? O arkadaşın şarjlı olduğunu gösteriyor. Bu da şarjlı bir Philips Hue ürünü. Bakalım fiyatına değiyor mu? Bugün birlikte inceleyeceğiz. Ben de sizlerden yorumlar isteyeceğim. Hadi gelin videomuza başlayalım. Şimdi kutu biraz büyükçe bir kutu. Şöyle tepeden de göstermiş olayım. Bu kutudan hızlıca bir kurtulalım önce. Kitapçığında bazen Hue'nun farklı şeyler çıkabiliyor. Yani bu ek kutusunda. Ama bunda bir şey yok. Bu ürünün siyahı da var bu arada. Şöyle siyahının da görselini göstermiş olayım. Ben bu ürünü kullanıyorum bu arada. Bir tane var içeride. Ve bayağı da severek kullanıyorum. O yüzden videosunu da paylaşmak istedim sizlerle. Kutusundaki şey bilgilerini de verelim. beş yüz otuz lümen dört bin Kelvin'de bir parlaklık veriyormuş. üç yüz yetmiş lümen iki bin yedi yüz Kelvin'de bir parlaklık veriyormuş. iki bin ile altı bin beş yüz Kelvin arasında da bir renk geçişi var. Yani soğuk sıcak dengesi iki bin ile altı bin beş yüz arasında. Ve bu ürünün I P elli dört suya dayanıklılık sertifikası da var. Bu ne anlama geliyor? İşte mesela dışarıya gittiniz, sahilde bir yerde oturdunuz. Bu arkadaşı da yanınıza alabiliyorsunuz. Ben diğer Hue Go'yu çok yanımda taşıyorum bu arada dışarıya falan giderken. Bu da yine dışarıda kullanılabilecek bir ürün. Şöyle yanından bir minik kutusu daha çıkıyor. Bir de ürünün kendisi var burada zaten. <laughs> Kutusu bayağı kallavi bir kutu. Şöyle kutusundan yine bizim farklı ülkeler için başlıklarımız var. Bir de adaptörüyle birlikte sabit olan şarj aleti var. Bu nasıl oluyor? Şöyle üstüne koyduğumuz anda her noktadan şarj olabiliyor. Hatta şöyle altını da göstereyim. Şarj edeceğimiz şöyle iki tane pin var. Bu iki pin şu yuvarlağın üstünde herhangi bir yere dokunduğunda şarj olabiliyor. Dolayısıyla hani hangi açıda koyarsanız koyun şarj olabilir halde oluyor. Zaten böyle yuvası var, altta oturuyor. Şurada bir kaydırmaz silikon var. Yani böyle tutmak için falan bir kolaylık sağlıyor. Öteki türlü burası bayağı demir. Ürün ağır bir ürün bu arada. Şöyle fişini de bir takalım.
Evet. <laughs> Işığımız yandı. Yani çok bilmiyorum ama tasarım biraz eski gibi geliyor. Yani retro bir tasarım. Kimin hoşuna gidebilir, kimin hoşuna gitmeyebilir. Benim bazen gözüme güzel <laughs> geliyor, bazen çirkin geliyor. Yani bu kadar para verip keşke daha güzel bir tasarımla olsaymış da diyorum. Ama kullanışlılık konusundan gerçekten güzel. Yani şöyle dibini aydınlatıyor olması, böyle ortaya bir sehpa falan koyduğunuzda güzel bir aydınlık sağlıyor. Şöyle üstünde bir tane tuş var. Buradan modlarını değiştirebiliyorsunuz. Mesela şöyle bir mum efekti var. Ve hani normaldeki diğer Hue'lar gibi işte dört beş sahnede değil, böyle renkli sahneler arasında da geçiş yapabiliyor. En güzeli herhalde beyaz, sarı. Ben genelde öyle kullanıyorum. Mesela şöyle kaldırdım. Önce bir ışık sönüyor. Tekrar piliyle birlikte yanmaya devam edebiliyor. Bu arada bu ürün de Mert Bayantemur'un ürünü. Yani buradan Mert'e gidecek. Mert'in evinde kullanılacak. Ona da buradan selam olsun. Ben daha önce kullandığım için <laughs> kendimkini onunkinin üzerinden bir kutu açılışı yapmış olayım dedim. Şimdi bir eşleştirelim. Bize neler sunuyor. Bir de bunlara bakalım. Şimdi Philips Hue uygulamamızı açıyoruz. Biricim geldi. Buradan ayarlara gittim. Işıklar dedim. Sağ üstten de yeni ışık ekle dedim. Direkt arattıralım. Evet, ışığımızı buldu. Yapılandırmayı başlat dedim. Evet, pembe rengi yandı, yanıp söndü. Buldum dedi. Go Table Lamp üç oldu. Bu daha önce iki tane eklemiştim. Bir tanesi aktif kullandığım. Bir tane de kardeşiminkini eklemiştim. Bu da üçüncü oldu. Sarıya da doğru döndü. Bunu şöyle, şu an stüdyodayız. Stüdyoya ekleyelim. Sonraki dedim ve kurulum tamam. Şimdi şuradan stüdyoya gideyim. Burada ışığım beni karşıladı. Şöyle mavi yaptım. Yeşil yaptım. Yeşil olmuyor inatla. Sarı. Tekrar mavi. Şu ışığı kapatıp bir böyle deneyelim. Renkleri böyle daha güzel görebiliriz. Mavi. İşte biraz yeşilimsi. Yeşil. Sarı. Gördüğünüz gibi Philips Hue'nun renk kalitesi bu üründe de mevcut. Onun dışında işte kaldırdım. Bir yere götüreceğim. Hemen yanıma alabiliyorum. Şu üstündeki tuşlarla yine aynı şekilde renklerini değiştirebiliyorum. yüzde yüz parlaklığı da bu şekilde. <laughs> Vallahi görüntü de bayağı güzel oldu ya. Tabii bu ürünün HomeKit desteği de var. HomeKit'e de gelmiş olması lazım. Evet, gelmiş. Şurada görebiliyoruz. Buradan yeşil yapayım. İşte parlaklığını kısayım, açayım.
Bunları da yapabiliyorum. Yine HomeKit ile birlikte kullanabiliyorum. Tabi burada ismini değiştirirsek bu sefer Siri ile kontrol etmesi de kolaylaşır. Sadece işte bu HomeKit'te direkt girişe eklemiş. Odaları senkronize etme gibi bir durumu yok maalesef HomeKit'in. O yüzden bu şekilde kullanacağız. Evet, ürünümüz <laughs> böyleydi. Loş ışıkta devam edelim madem. Şimdi gördüğünüz gibi aslında çok da farklı özelliği yok. Yani bu kadar pahalı olmasının en büyük etkenlerinden bir tanesi muhtemelen bu demir malzeme kalitesidir ve tabii ki bir de şarjlı olması. Yani buna benzer veya farklı tasarımda bir ışığı normal E yirmi yedi ampulleri de alarak Hue ile birlikte yakalayabilirsiniz. Yani bunu da kullanabilirsiniz ama bu ürünün bu şekilde şarjlı olması en büyük avantajlarından bir tanesi. Ben de şimdi birkaç tane daha şarjlı cihaz var. Hem Hue Go var hem de Hue Go Belle var ve bunları evin farklı noktalarına yerleştirdim. Elektrikler kesildiğinde sadece bunlar yanmaya devam ediyor. Yani aynı şu simülasyon oluyor. Bir tık sönüyor ve tekrar yanıyor. Aynı zamanda işte elektrik kesintisinde de ben aydınlıkta kalmış oluyorum. Bunun haricinde balkonda otururken falan da mesela biz bunu işte ortamıza koyuyoruz. Orayı böyle loş bir ışıkla kullanabiliyoruz. Aynı şekilde dediğim gibi Hue Go'yu da bu şekilde kullanmak mümkün. Yani şarjlı ürünlerin esprisi biraz burada Hue'da. Şimdi şunu da göstereyim. Evet, mesela dışarıya çıktığımız zaman bunu böyle aldık. Hue uygulaması yanımızda yok. Yani bridge'e bağlı değil. Bluetooth'la kontrol edebiliyor muyuz? Ona bakacağız demiştik. Şöyle yukarıdan tıklıyorum. Burada bridge'im girili. Bridge'imin bağlı olduğu hesap burada mevcut. Altta Bluetooth kurulumu var. Buraya girdiğim zaman ışık ekle diyorum. Tekrar ışık ekle dedim. Şimdi ışık aranıyor. Hı, ışığımızı buldu. Şöyle tekrar hadi yerine koymayalım. Bu sefer güçten bağımsız olsun. Bitti dedim. Şimdi artık buradan herhangi bir bridge bağlantısı olmadan Bluetooth üzerinden yine bu ışığı kontrol edebiliyorum. Yani demek ki sahile gittiğim zaman Hue uygulamasıyla yine kullanabiliyormuşum. Peki buraya ekledikten sonra bridge'deki kullanımı nasıl? Tekrar bir bridge'e geçiyorum. Şu eski rengi mavide kalmış gibi gözüküyor. Şöyle biraz renk değiştirelim. Hı, evet, yani bu, burada da bir tık gecikmeyle birlikte geldi. Bu arada benim bridge'imde şu an çok fazla cihaz bağlı olduğu için bu gecikmeler normal. Normalde bir bridge'e elli tane cihaz eklenebiliyor. Ben elliyi biraz geçtim şu an. O yüzden de bu ürünler böyle yavaş yavaş gecikmeler yapmaya başladı. Bridge'e elliden fazla cihaz eklemeyin. Ama mesela şu an düzeldi. Şu an baktığımda renk geçişleri güzel. Bunu denememiştim. Yani Bluetooth'la kullanmayı denememiştim. Videoda birlikte denemiş olduk. Bunun da bilgisini edindik.
Evet, yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Yani bu ürün bu paraları vermeye değer mi? Yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşırsanız sevinirim. Şu ışıklarımıza geri dönelim. Bu ürüne bu parayı vermeye değer mi? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum ama hiç para vermeden yapabileceğiniz bir şey var. Bize destek olmak, kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı unutmayın. Yorumlarınız ve beğenileriniz bizim için gerçekten çok kıymetli. Yani sponsorluk noktasında markaların ilk baktığı şeyler bunlar oluyor. O yüzden bunları ihmal etmezseniz çok seviniriz. Başka videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.